Merhabalar Üçüncü Göz Tarot ailesi. Nasılsınız efendim? İyi miyiz? Ben bomba gibiyim. Bir enerji depolamışım, bir enerji depolamışım ki harika. Evet, bugün e, sevgili Stefan Tarot ve sevgili Tarot Ruhu ile birlikte vakit geçirdik. Çok keyifliydi valla. Gerçekten denizleri açtık. <laughs> Evet, bugün hangi konuya bakıyoruz? Benim sessizliğim sende ne yaratıyor diye şöyle bir başlıyoruz efendim. Nereden alsak? Şunları hazırlamıştım gene. Buradan mı alsak? Buradan alalım ya. Şu şöyle üç dört tane hep destemi bu şekilde koyuyorum. Evet, benim sessizliğim sende ne yaratıyor? Şöyle karşıt ikilem kartlarını da alacağım. İki tane geldi oraya. Onu geri aldım. <clears throat> Herkes yerine, değil mi ama? Evet. Haydi gel benimle ol. Tamamdır. Bir de arkadaşlar şöyle buraları kalple taçlandıralım. Tabii biz bunu soruyoruz, benim sessizliğim sende ne yaratıyor diyoruz ama biliyorsunuz ki bunu anlatırken e, bambaşka şeyler de anlatabiliyor. Eğer oralarda takıldığımız bir şey olursa oralarla ilgili de hemen dönüp ona soru soracağız. Şimdi, şimdi bunların hepsini toplayacağım. Şöyle alacağım. Böyle, evet. Tamamdır. Hazırsak başlıyoruz. Su dokuzlusuyla başlıyor. Ailesiyle gayet mutlu bence diyor. Ben, bir aile düzeni var onun diyor. Evet diyor, bu hal yani onun e, bir şekilde sizi bir yerlerden izliyor veya görüyor olabilir. E, ama kafasında oluşturduğu, bakın diyor ki onun keyfi yerinde. Yanındaki karta da bakın, kaplumbağa kartı aile düzeni demek. Şu şekilde. Bu da enerjinin uyumudur.
Evet, der ki yani bir aslında diyor hani ailesiyle ilgili veya kendiyle ilgili barışık bir alana sahip. Yani ben öyle görüyorum, ben öyle hani düz düşünüyorum ve bu bende ne yaratıyor? Gri bir gökyüzü. <laughs> Yani biraz böyle fesatlanıyor. Ve bu fesatlığa düşmek, burada düşmek kartı var. Ee, sanki böyle hem kendisine kızıyor, neden hani böyle düşünüyorsun? Ee, senin sanki sessizliğine karşılık bu halde. Ee, neden şimdi hani burayla ilgili kendine e, böyle fesatlık <laughs> yapıyorsun der gibi bir hali var. Ama genel anlamda aslında sizin keyfinizin yerinde olduğunu söylüyor. Ve bence burada biraz daha hani ben bu kadar hani kötüyken sen nasıl bu halde olabilirsini de gösteriyor olabilir bu arada. Ya da dediğim gibi düşüncelerinde karartı yaratıyor sizin mutluluğunuz. Orada biraz fesatlanıyor gibi düşünebiliriz, alabiliriz bu enerjiyi. Şimdi düşmek kartı aslında burada yani e, o karanlıklara düşmek, o karanlığı düşünmek, negatif düşünmek, biraz böyle e, bir ışık aramak, yani senin mutluluğuna ortak olmak isteme veya seninle ilgili bir mutluluk ben de istiyorum. Hani yavaş yavaş sanki bu alandayım diyen de bir yanı var. Evet, geçelim Ateş Yedilisi. Meydan okuyor tabii ki de buraya. Neden? Çünkü diyor ki e, sen hani bunu, yani buraları e, çabaladın, buralarla ilgili azmettin. Hayatında senin böyle bir e, bir amacın var, bir yolun var, bir yürüyüşün var, bir tarzın var. Ve e, bakalım, haber ve bireysel yetenek kartı olan baykuş kartı yanında. Bu kesinlikle gözlüyor arkadaşlar. Yani bir yerlerden bir şekilde e, bir haber alıyor. Yani eğer haber almıyorsa vallahi sezgileri çok kuvvetli diyeceğim. Ama sanki böyle bir e, sizin direncinizin, yani ona karşı koyuşunuzun da aslında vay, yani takdire şayan hareketler. Hani sen nasıl olur da beni görmemezlikten gelirsin gibi bir noktası da var. Evet, burada gemi çıktı. Yolculuk olan karttır kendisi. Yani belki de e, gittiğinizden beri hani ilk defa meydan okuyor bana bu şekilde diyor da olabilir. Yani bu iş bittiğinden beri ya da bu görüşme kısmı hani birbirimize olan mesafelerimiz arttığından beri bana meydan okuyorsun. Ya bir direnç sağladın ve azmin için de tebrik ediyorum Diyen bir yanı var. E, acaba kimi örnek alıyorsun veya kim senin kılavuzun? E, nasıl bu nasıl burada e, pusulanı böyle çevirdin? E, rotayı ne ara bensizliğe çevirdin? Bensiz gayet iyisin. E, tabii burada şimdi şöyle de bir anlam katmamız gerekiyor. Bir yandan diğer kartlarla birlikte. Sanki o hani kendi yolunda, e, kendi yolculuğunda sislerin içerisinde kalmış. Hani ufak bir ışık arıyor her ikisinde de. E, bir yol bulmaya çalışıyor belki de size ulaşmak için. Ama sizin onu onunla ilgili önünüze bir bariyer koyduğunuzu ve bir şekilde sizden haber almak istediğinizi, belki de e, biraz hani diğer aile fertleriyle alakalı e, bir hani takipte olabilir ya da arkadaşlarınız, dostun, dostlarınız, sevdiğiniz insanlar da aileden, onlardan yana şansını deneyecek veya deniyor olabilir arkadaşlar. Evet, toprak beşlisi geldi. Bendeki sessizlik sende ne yaratıyor? Kaygı yaratıyor tabii ki. Hatta yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ve e, burada Zümrüt'ü Anka çıkıyor. Yani tekrardan bir diriliş istediğini ve e, bir şans istediğini, gerçekten kapıları biraz arala, aralanmasını istediğini belirtiyor. Bu kaygı enerjisi yoksunluktan kaynaklı diyor. Yani senin uzaklaşman, senin önümüze koyduğun bariyerler, e, beni hani benimle alakalı belki de bir şey duymak istemiyorsun, beni görmek istemiyorsun ya da e, bir şekilde burada bir değişim dönüşüm var Zümrüt Anka'da tabii ki. Kendi istediğim olmasını e, dilerken sanki böyle zamanı çarkta döndürdüm. Zamanı bambaşka bir yöne doğru çevirdim. Yani sanki her şey üst üste geldi. E, bu raddeye kadar hani sadece benim benim değil, e, kaderin de bir etkisi var gibi bir noktaya da değiniyor olabilir. Burada bakın hemen altında toprak beşlisinin dağları çıkarttı. Burada biraz tabii şöyle bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, oğlaklar e, veya işte toprak burçları açıkçası biraz böyle sanki e, onu bastıran bir tarafta ya da bağları, size olan bağları bastırıyor. Güçlü gözükmeye çalışsa da çok kaygılı olduğunu söylüyor ve hesaplaşma kartını getiriyor. Hesaplaşma kartının da rengi gördüğünüz gibi bir, e, bir ton kahvedir ve o da aslında toprak kısmını anlatır bize. Ve e, burada da yani e, sanki artık hani bizim hesabımız hani mahşere mi kaldı der gibi bir hali var. Sanki o kapıyı hiç aralamayacaksın gibi bir hali var. Bir yandan da tabii e, tartışmalar, işte can sıkıcı sözler, e, bu noktada biraz e, zorlayıcı bir alanda ona kendini hatırlattığını söylüyor. Güçlükle duruyorum diyor. Güçlü gözükmeye çalışıyorum diyor. Ama içimde bir hesaplaşma var diyor tabii ki.
Ee, ve bu aynı zamanda hani belki bu kapıların açılmasını istiyorum. Aynı zamanda yani sana ulaşmak istiyorum. Ee, bir hesap yapıyorum gelebilmek veya haberleşebilmek için. Ee, kalbim sana düştü veya işte e, daha ne söyleyebiliriz? Bir hızlı bir akıştayım şu anda. Enerji alanında seni hissediyorum. Bu şekilde şu anda söyledikleri kelimelerin arasında bunlar var. Sizin sessizliğiniz onda ne yaratıyormuş? Evet, zaten diyor ki sen e, çok zeki, hayat dolu, azimli, e, istediği zaman e, duygularını bir kenara bırakarak mantığını hareket eden tarafta oldun. E, bakalım ve birden sizden bahsederken burada şöyle ve ejderha kartını getirdi. Geçmişle yüzleşme kartıdır ejderha kartı. Ve e, bu noktada aslında e, sizi hiç tanıyamamış olduğunu, e, bunları hani bu kadar kolay atlatabilmenizi anlamadığını ve kendisini hani bakın burada artık bitmiş, e, bitikleri oynadığını, e, kendi inadından, kendi güç gösterilerinden dolayı artık bir ders aldığını ifade ediyor. E, bu ders tamamen geçmişle yüzleşme dersi ve senin sessizliğin bende senin yerini e, çok daha saygın bir hale getirdi. Yani tabii ki saygı da duyuyordur ama sanki daha fazla artık saygı duyuyor. Ve e, siz sessiz kaldıkça sanki o daha fazla bir şeylerle yüzleşiyor ve hesaplaşıyor. Bu yüzleşmeler ona ders oluyor ama bu derslerle ilgili içinin yandığını ve e, bana hani bana ben yolumu kaybettim, hani bana yolumu göster diyen de bir iç ses kısmı da var ayrıca. Evet, tabii ki de ne çıkacaktı? Kader çarkı çıktı. Kader çarkı aslında e, bir değişimle ilerlemek istediğini ve sizin bu sessizliğinizde sizin çok iyi ilerlediğinizi ama e, onun hala bir mücadelede olduğunu, çaba göster, yani bir şekilde hayatınızla ilgili çaba göstermesi gerektiğini bildiğini ve e, bakın burada engelleri olan bir e, ve engelleri açmak isteyen bir kişi var. O da bu sizsiniz. E, bu noktada sizin hani e, azminizle, sizin e, hayata bağlılığınızla, sizin gücünüzle hayatınızı yolunuza koyduğunuzu ve kendinizi yepyeni bir halde ortaya çıkarttığınızı ve resmettiğinizi söyler. Bir yandan da e, hani sınır tanımayan bir enerjiniz olduğunu bize gösterir. Burada bakın bariyerler gelmiş hemen zaten yanına. Şu karttaki bariyerlerin yanına hemen bariyerler gelmiş. Belki de kadersel olarak aranızda e, engellerin olduğunu ve bu yüzden hani e, şu anda size ulaşamadığını ve bu bariyerlerle ilgili tartışmalar yaşadığınızı, bu engelleri e, O aşamadığı için sizin ona engeller koyduğunuzu ifade ediyor. Ee, biraz burada tabii kader çarkıyla bir şans isteme kısmına geri dönüşü var. Yani e, senin için mücadele edip bu bariyerleri kaldırabilirim e, kısmını da söyler. Orada çünkü bir kılıç çekti bize. Hemen burada. E, ve o kılıçla sanki o engelleri aşmak istediğini, engeller ne olursa olsun zaten aşılmak için değil mi kısmını da tabii ki ifade eder. Ama sizin meydan okumanız e, karşısında e, bu şekilde dik duruşunuz onu birazcık böyle e, daha da e, kırbaçladığını ifade eden bir yanda var aslında. E, ilk günlerdeki gibi hiçbir şekilde olmadığını ve hayatında bir sürü e, olay akışında dersler çıkarttığını, belki de işaretleri okuduğunu, bu işaretlerle ilgili bir ışık aradığını bize gösterir. Evet. Dünya kartı geldi arkadaşlar. Neden durdum? Su içtim. Dünya kartının yanında çıkmaz ve labirentin kartı var. Ve onun altında tabii ki ay kartı olacaktı. Ne olacaktı ki başka? Ve kavuşma. Bu da bakın bir e, dolunayın görmüş olduğunuz gibi hali. Evet, yani burada aslında e, gördüğünüz üzere dünyası tekrardan sizi hissediyor, istiyor. Ee, bir yandan e, sizin başkasıyla olma ihtimaliniz tabii ki onu burada biraz çıldırtıyor olarak çıkmış. Ee, bir yandan da aslında e, bu çıkmazlarda tekrardan bir araya gelebilir miyiz düşüncesini de bize yansıtıyor tabii ki. Fakat e, güneşi olmayan bir gökyüzünde e, sanki gizli saklı olabilecek enerjilere talip kısmı da var. Her ikisi hepsinde ay kartı çıkarttığı için. Yani burada sorumluluk almak, kader çarkı ve hala e, bilinç altında biraz korkularının olduğunu, aktif olarak e, bu ilişkiyle ilgili kendisini yeniden istediğini, burayı yeniden istediğini ve e, biraz böyle bulutlarla olan, hani bu çevrili, bulutlarla çevrili olan bu dünyayı bir kenara bırakmak istediğini, boşu boşuna harcadığını. Şimdi dünya kartında arkadaşlar e, su var, hava var, ateş var, toprak var. Yani akıllı seçimler ve dayanıklılık e, edindiğini gösterir. Biraz böyle e, başar, başaracağım dediği o çelenk vardır dünya kartında. Biraz böyle döngüyü tamamlamak ve harcadığım bu zamanı sıkı bir şekilde e, Bir dönemle tutmak kısmını getirir. Ve bir yandan da aslında bu çıkmazları e, sanki böyle bir hesaplaşmaya katarak aşmak istediğini gösterir. Ben ayrıca burada açıkçası bir şey daha görüyorum. Yani sanki sizin dünyanızda bir zaman dinlenmiş ama şu anda hani tekrardan onunla birlikte e, hayalini kurduğu o kavuşmayı kavuşamayacağını da biliyor. Yani o kavuşmayı hayal ediyor ama kavuşamayacağını da çok net biliyor. Dünya kartı, yanında labirent var, çıkmazların kartı var. Öyle kavuşmak kolay değil diyor. Ben biliyorum artık diyor. Yani bu bariyerleri, bu engelleri ben koydum, o da bana koydu diyor. Yani ilk önce hamleyi eden bendim diyor. Sizin sessizliğinizden ne anlamış arkadaşlar? Bence hesabı ödeyememiş. Ödeyememiş hesabı. Ne kalmış? Borçlu kalmış. <laughs> Evet, borçlu kalmış. Size borçlu kalmış. Evet, e, yanımda sevgili Tunay'ım var da bir öyle laf attı bana. Şimdi kahve keyfine doğru geçiyor kendisi. Evet, burada ne var? En son kartımız güç kartı. Cesaret, sebat, şefkat ve çözüm ve ekinoks. Denge. Yani geceyle gündüzün, kışla yazın ve yepyeni bir yön. Yani sizin aslında ondan e, kopuşunuz size sanki böyle bambaşka bir alan yaratmış ve e, sizi bekleyen şeyler için birçok çözüm bulabildiğinizi söylüyor ve çok güçlendiğinizi tabii ki söylüyor. Ama kendi açısından baktığındaysa e, burası... Evet, birden telefon e, <laughs> yeri dolmuş, kapandı. Onu hemen hallettim. Yani burada biraz belki de sizin e, egonuzu kabartmadan nasıl çözüm bulabilirim, nasıl dengeye gelebilirim, nasıl bir yön bulabilirim diyen de tabii bir anlamı var bu kartların arkadaşlar. Yani şey gibi, hani o nasıl e, nasıl beni yola getirdi kısmını söylememeniz için sanki böyle biraz direnç gösteriyor. Orada da egosunu ortaya çıkartıyor olabilir. Ama bu noktada açıkçası e, benim gördüğüm bir şey var ki e, yani sizden bir tık böyle bir çekiniyor artık. Yani bir böyle e, bir tık geride kalıyor. Ben bu şekilde gördüm.
Peki şimdi biz bu soruları aldık. Yani şu soruyu aldık. Siz siz ne haldeymiş gördük. Hiç de iyi değilmiş. Oh da canımıza değsin diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Yani ben öyle derim en azından, sizi bilmiyorum da. <laughs> Ben oh canıma değsin derim. Evet. Peki gerçekten e, sizi seviyor mu yoksa hani sizin yarattığını, yaratılan o boşluk mu acaba takıldığı yer? Yani biliyorsunuz ayrılıklar alışkanlıklara biraz böyle fazlaca gebedir. Alışkanlık mı, sevgi mi, oraları bir türlü çözemez. Burası gerçekten ne hissediyor? Bir de ona bakalım. Evet, ne hissediyorsun? Ay günahını almışım ya, seviyormuş. <laughs> Arkadaşlar pardon. Evet, gerçekten aşkın e, kupasıyla açtı ve e, yanında ermiş kartı. Yani hep düşündüğünü ve gerçekten çok e, sevdiğini anladığını e, ve o kara ve tılsımların ası bir şans istediğini ifade ediyor. Tamam, şans istiyor da bakalım, evet, yani kupaların kralı olarak geliyor arkadaşlar. Yani ben e, şöyle söyleyeyim. Evet, gerçekten seviyor, gerçekten düşünüyor. Şu dört kart bile yeterli burası için. E, gerçekten düşünüyor ve gerçekten seviyor. Peki e, adım atacak mı? Çünkü burada güç kartıyla hani bir sanki böyle bir adım konusunda bir ket koymuş gibi geldi bana. Hadi bakalım. Adım atacak mı? Şunları toplayalım. Adım atacak mıyı bence öyle soralım. Madem seviyorsun, o zaman çabalayacağım da dedin. Adım atacak mısın? Ama en son kartında böyle yok egodur, yok bilmem nedir. İşte bunu e, seni de çok fazla hani yükseltmeden nasıl hallederimi düşünüyordum. Bakalım ne yapacaksın? Evet, adım atacak mısın? Justice, adalet ve kılıçların ası ve tılsımların dörtlüsü ve kupa, kupa şövalyesi Değneklerin üçlüsü ve <laughs> sen adım at diyor ya. <laughs> Sen adım at. Niye? Senin elin kolun bağlı mı? Niye ben atıyormuşum? <laughs> Oldu canım. Yani burada sanki e, normalde diyor tabii ki benim adım atmam gerekiyor. Bunun farkındayım ama geri çekiliyorum diyor bakın. Ama bakın nasıl geri çekiliyor. Sanki hastalıklı bir geri çekilme gibi. Sanki böyle onu gözleyen birileri var. Yani sanki size adım atsa sanki başı belaya girecekmiş gibi. Ee, ve e, burada da zaten çok üzgün ve gerçekten hani çaresiz olduğunu söylüyor. Adım atamamasının bir sebebi var arkadaşlar. Burada başka biri var. Hem değneklerin kraliçesi var, hem kupaların kraliçesi var. Burada e, ancak ve ancak hani yasal bir süreç bizi çözer. O yüzden ad-, o, onundan sonra adım atabilirim diyor. Ya da yasal süreç bitmediği için adım atmıyorum diyor olabilir. Ya da yasal süreçten ziyade sana bu haksızlığı bir kere yapa-, bir kere daha yapamam. Seni bir kere daha hayal kırıklığına uğratamam. E, bu yükselişe şu anda geçmedim diyen bir yanı var. Bir yandan çok hızlı davranmak istiyor. Bir yandan sizden de adım görmek istiyor. Ama bir yandan da elini kolunu bağlayan diğer tarafta başka birisi var. Tabii bu başka birisi olarak şöyle söylenebilir. Bu bir iş olabilir. İşle ilgili bir nokta olabilir. Ee, başka bir insan olabilir. Aileden başka birisi olabilir. Ya da daha büyük bir engel, belki de yurt dışı yurt içi arasındaki büyük bir mesafe de olabilir. Ee, bununla ilgili aslında kalbindeki sevginin baki olduğunu ama bir çıkmazın içerisinde olduğunu ve gerçekten her taraftan sıkıştığını, her yandan başka bir yöne doğru çekildiğini gösteriyor. Yani, e, ve gözlendiğini de söylüyor ayrıyetten. Hani şu anda bir düğümün içerisinde bu karar ve düğümün enerjisi çözülmeden ben çözülemem diyor. Yani sanki orası, e, orada bir hani gemileri bağlamak için, e, halatlara bağlanan düğümler vardır ya. Onun gibi bir düğüm var sanki hayatında. Çözülememiş bir düğümün kararı bu diyor. Ve çözemeyeceğimi sen de biliyorsun diyor belki de. Bu aranızdaki bariyer engel konusu sanırım arkadaşlar bu, bundan dolayı, yani bu da açığa çıktı burası olduğu için. Belki de bu hani bunu çözmeyi daha öncesinde yapması gerektiğini bildiğini ifade ediyordu olabilir tabii ki. Ama e, bir yandan da diyor ki yani ben yanıyorum. Benim içim yanıyor.
Yani senin de beni sevdiğini biliyorum. Neden hani bize bunu yaşatıyorsun? Neden buraları iyileştiremiyoruz? Neden biz yokuz? Diyen de bir yanı var arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız sevgili üçüncü Göz Tarot ailesi bu kadar. Eğer açılımı beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basarak e, yorumda yaparsanız her küçücük bir kalp işareti bile benim için çok çok önemli. Bambaşka insanlarla iletişimimize geçmeye, yani etkileşime geçmeye pardon, e, sebep oluyor. Bu yüzden bu alma verme dengesini lütfen ihmal etmeyelim. E, beğeni yaparsanız, yorum da yaparsanız çok çok sevinirim. Saygı ve sevgi çerçevesinde bütün eleştirilerinize tabii ki açığım. E, hangi konuda bakım yapılmasını isterseniz, hangi videoyu görmek isterseniz yazabilirsiniz. WhatsApp hattımızdan da yazabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç yüz yedi yirmi bir doksan yedi e, veya Instagram adresimizden de yazabilirsiniz. E, muhakkak ki cevap veririz. Muhakkak ki e, yaparız. Onu da söylemek isterim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Neşeyle, mutlulukla, ihtişamla kalın sevgili üçüncü Göz Tarot ailesi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.